Evet, Türkiye'de biliyorsunuz özellikle son 150 yılda her şey tartışılır hale getirildi. Yani bütün mukaddeslerimiz dahil buna, üzülerek ifade ediyorum. Yani dinimiz tartışılır hale getirildi. Yani sanki ilk kez bu millet, yani son 100 yılda, son 150 yıldır Müslüman oluyormuş gibi. Yani bunu sadece işte din düşmanı çevreler yapmadı. Sözüm ona, dindar geçinen çevreler de yaptı. Sürekli olarak sulandırdılar, sulandırdılar. Sonra milletin töresi, terbiyesi tartışılır hale getirildi. Ben tartışılmasın demiyorum ama tahkir edilmesin, küçümsenmesin, aşağılanmasın, rencide edilmesin, belli bir saygı sınırları içinde konuşulsun milletin mukaddesleri. Başka bir de herkes konuşmasın. Yani herkes gelişigüzel konuşuyorsa bu artık yani hukuki olarak bu vaaz edilebilsin. Ondan sonra bakıyorsunuz işte bir sanatçı yıllar önce demişti ki ben özgür seksi savunuyorum ve evliliğe karşıyım. Şimdi spiker bile şaşırdı, şöyle bir baktı yüzüne. Evet dedi, çünkü ben laik bir Atatürkçüyüm. Ya vicdanlarınıza soruyorum, bunun laiklikle, Atatürkçülükle ne alakası var? Yani sizin ahlaksızlığınıza niye Atatürk'ü payanda yapıyorsunuz? Ya da öbür tarafta bir namussuz, işte sözde şeyh, müridinin 11-12 yaşında kızını müridinden istiyor ve diyor ki sen de benim Ebu Bekir'im ol. Ya şuradaki rezalete bakar mısınız? Günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani bir şey var ya, 9 yaşında işte annemizle evlendiği, Ayşe annemizle evlendiği iddiası. Ya İslam tarihçileri oturdular, yani en az 19 yaşında olduğundan hemfikirler annemizin. Ama niye? Bir siyer bilgisi bile ne kadar zayıf bakın ve namussuz, kendi namussuzluğuna, ahlaksızlığına neyi payanda yapıyor? Ya Türkiye'nin ayağa kalkması lazım. Yani İslami kimlik addeden, ortaya koyan bütün hepimizin ayağa kalkmamız lazım. Tükürüğümüzde boğmamız lazım bu namussuz insanları. Şimdi ben size burada özellikle devletimiz, devletimizin kurumları ve özellikle de biliyorsunuz işte askerde de hep koştururken söyletirdik ya, her Türk asker doğar diye. Özellikle milletimiz asker millet olarak biliniyor. Ne diyor Napolyon? Bana diyor Türklerden bir ordu verin. Bakın Türklerden bir ordu verin. Bütün dünyayı fethedeyim. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani Türk milleti askerliğiyle biliniyor. Şimdi geçen bir televizyon programında işte maalesef darbelerde ağırlıklı olarak maalesef şanlı ordumuz NATO'yla da biliyorsunuz NATO'nun da içinde olduğu için ordumuz kullanıldı. 1980 ihtilalinde işte bizim çocuklar başardı vesairenin muhatabı olduk. Nihayetinde işte Gladio bir şekilde bütün NATO ülkelerinde ama sadece Türkiye'de değil, özellikle silahlı kuvvetler içindeki ondan sonra gayrimilli, gayri yasal ondan sonra yapılarca örgütlendi. Tabii bu yapılara alet olan insanlar da devletin bekası, devletin geleceği değil denilerek ikna edildi ve aldatıldı. Burada ben özellikle ordumuzun Yani TÜRK MİLLETİ ordusuyla biliniyor, ordu millet olarak biliniyor. Bu törpülenmemeli, bu duygu. Ondan sonra ve ordumuz bakın iki şey temel olarak. Bir, muharipliği var, cihangirliği var, yiğitliği var, feraseti var, sabrı var, gözü karalığı var, gözünü budaktan sakınmaması var. Bunların hepsi var. Ama bakın bütün büyük zaferlerimizde ilim var, teknoloji var, bilgi var, akıl var. Bugün sizin atanız ıslık çalan oku buldu. İşte övündüğümüz mehterin geçmişine bakın. Ya bir meydan muharebesi düşünün. En az 5 kilometre genişliğinde bir saha, derinliği en az 10 kilometre, lojistik unsurları falan da var düşünün. Burada siz neyle haberleşirsiniz? Flama kullanırsınız değil mi? Bayrak, flama vesaire. Başka? Ses. Ya düşünün, hükümdarın yanında 500 tane davulun olduğunu düşünün. Ya bu 500 tane davul aynı anda işte düm tek tek dediğinde sağdaki birlikler hareket etsin.
Zalimin üstüne kopan
İşte güm güm dediğinde işte soldaki süvari birlikler hareket etsin gibi kodlarının olduğunu düşün.
dünyada yok emsali.
Malazgirt'te mesela baktığınızda işte bizim atlarımız daha kısa ama daha çelik. İşte zırhlarımız çelikten değil, daha farklı yapılmış, daha hafif. Kılıçlarımızın aerodinamik yapısı ve şekli itibariyle ağırlık merkezi daha uç tarafta vesaire gibi baktığınızda işte Fatih Sultan Mehmet Han'ın büyük fethinde ne var? Kendisinin döktürdüğü, hesabını yaptığı mühendislik var değil mi? Fatih'in komutanlığından bahsediyoruz. İşte bir kısım evliyalığından bahsediyor. Hepsine eyvallah. Peki niye mühendisliğinden bahsetmiyoruz? Niye bildiği, çok iyi konuştuğu en az 8 dilden bahsetmiyoruz? Niye bir Müslüman komutan deyince işte aklımıza Fatih kupkuru mu komutandı? Ya fetih sadece kupkuru cihangirlikle mi nasip oldu zannediyorsunuz? O günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine kupkuru cihangirlikle mi ulaştı zannediyorsunuz Fatih dedemiz? Kendi döktürdüğü topların hesabını yapan, büyük bir stratejik bilgiye sahip ve yetiştirilirken baba şefkati görmemiş, babasının bir kez başını okşamadığı bir evlat düşünün. Kolay mı zannediyorsunuz? Ya nihayetinde ne var? Demek ki bilgi var, teknoloji var. Bize mesela Balkan Savaşları şunu gönderdi. Sadece içi boş hamasetle harbin kazanılmayacağını gördük. Başka, işte Çılgın Türkler diye gerçekten güzel yazılmış bir kitap. Ama onlar sırf çılgınlıkla zafer kazanılmayacağını, yani onun o çılgınlığın da özünde bir motivasyon var. Sırf çılgınlık. Ya biz kardeşim bardan çıkıp da çılgınlıkla harbe girmedik. Bu çılgınlığı destekleyen amiller var değil mi?
Çılgınca taarruz, evet. Çılgınca taarruz etti. Gözünü budaktan sakınmadı. Hiçbir şey düşünmedi. Zaferden başka, vatanını kurtarmaktan başka, namusunu kurtarmaktan başka. Kendisini düşünmeden gözü kara bir şekilde yaptı bunu. Ama bunu sadece bir çılgınlıkla, kupkuru bir çılgınlıkla ya da sırf hamasetle açıklayabilir miyiz? Ya da Çanakkale Savaşı'nda işte bir grup diyor ki işte evliya kerametleriyle dolu. Mehmetçik yok. Mehmetçik'in kahramanlığı yok. Kerametler var. En son Kıbrıs Savaşı'nda bile işte oradan bir işte evliya gelmiş, uçağa binmiş, işte burayı bombala, burayı vur demiş. Yakıtın bitiyor, takma kafana demiş falan filan. Böyle de değil. Nihayetinde milletimiz bütün zaferlerini şehadetle taçlandırmış. Ne demiş ondan sonra? Ölürsek şehit oluruz, kalırsak gazi. Demek ki bu motivasyonumuzun özünde ne var? Şehadet var, gaza var. Ne diyoruz? İstiklal Harbi'nin başındaki başkomutana Gazi Mustafa Kemal. Gazi ne demek? Gaza eden demek, cihad eden demek. Şimdi ben böyle söyleyince Kemalist takılanlar da küfür ediyor. Ya bu böyle değil mi? Osmanlıcıyız deyip Türkiye Cumhuriyeti ve değerlerini reddedenler de ne yapıyor? Küfür ediyor. Ya bu Gazi Paşa Osmanlı'nın paşası değil mi? Abdülhamit Han'ın harbiyesinden mezun değil mi? Sultan Vahdettin Han'ın yanında emir subayı olarak Avrupa'yı gezen adam değil mi? Bu iltifatları Gazi Paşa'ya ben mi ettim? Ona rütbeleri ben mi verdim? Ben mi Anadolu Harekatı'na gönderdim? Cumhuriyetçi fikirleri olmasına rağmen. Bakın bütün bu eleştirileri yapanlara baktığınızda bir defa devlet diye bir tahayyülleri yok. Vatan diye bir dertleri yok. Onların içinde mutlu oldukları bir çöplükleri var. İdeoloji hapishaneleri. Onlar bütün meselelere buradan bakıp bizi o kendi çöplüklerine, kendi o kör ideolojilerine çekiyorlar. Maalesef bunlar bu cephede de var, öbür cephede de var, öbür cephede de var. Ama bütün cephelerdeki milli insanlar, sağduyulu insanlar, ferasetli insanlar ne yapmalı? Gerektiğinde bir araya gelmeli. Çünkü gayrimilli, FETÖ gibi, PKK gibi üçüncü taraf var artık. Ve her şeyden önemlisi, bizim ülkelerimizde, bütün dünyada artık lobicilik var, işbirlikçilik var. Zannediyor musunuz Amerika'da işbirlikçilik yok, lobicilik yok? En güçlü işbirlikçilik Amerika kamuoyuna, Amerika halkına karşı en büyük düşman Amerika'nın içinde değil mi? Ya siz zannediyor musunuz bu sadece Türkiye'de? Dünyanın bütün ülkelerinde artık bakın tıpkı Sakarya Savaşı gibi hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. Yani her satıhta artık mücadele var, kavga var. Bir defa bu şuurda olalım. Başka ne diyor Yavuz Sultan Selim Han dedemiz? Bak bunu da biz uzman çavuşlarımızdan öğrendik biliyorsunuz.
Ölürsek cennet bizim, kalırsak devlet bizim. Bak dikkat edin. Ne muhteşem bir söz değil mi? Dolayısıyla devletimizin bekası, milletimizin ihyası için Türk milletinin muharipliği, Türk milletinin askerliği, Türk milletinin cihangirliği, Türk milletinin mücahitliği ne yapılmamalı? Törpülenmemeli, desteklenmeli. Peki en çok neyle desteklenecek? İlim, teknoloji, fen, matematikle desteklenecek. Nasıl yani? Ya harp okulunda sırf matematik dersi mi vereceğiz? Hayır. Bakın ne var? İşte savunma sanayi. Savunma sanayi dünyanın bütün ülkelerinde, gelişmiş ülkelerinde savunma sanayi üretimi, sanayiyi yönlendirir, tetikler, geliştirir, öncülük eder. Çünkü millet savunma sanayi ile ilgili yapılan argeler milletin gözüne batmaz. Bütün dünyada böyledir bu. Ve en büyük arge faaliyetleri savunma sanayi içinde gelişmiştir. Harp sanayi içinde gelişmiştir. Dolayısıyla meseleye büyük bakalım. Milletimizin muharipliğini, milletimizin askerliğini, milletimizin peygamber ocağı dediği ocağı, milletimizin Mehmetçik dediği, Küçük Muhammed dediği, bakın o kutlu yuvayı lütfen zedelemeyelim. O kutlu yuvayı istismar eden, işte 60 ihtilalinde, 80 ihtilalinde, ondan sonra 28 Şubat sürecinde, en son 15 Temmuz'da FETÖ'de bu zihniyetlere karşı olalım. Bu zihniyetlere karşı mücadele edelim. Ama şanlı ordumuzun şahs-ı manevisini tahkir ve aşağılamaktan lütfen vazgeçelim. Kalın sağlıcakla.